Selam herkese arkadaşlar. Bugün sizler için Rahan ile Darrly vs atacağım. Ben yeneceğimi düşünüyorum yani. Benim Darry'mi bilenler bilir. Artık bazıları benim Darry'mi bilir. Şöyle. Tamam, bunları iyi. Kostümü böyle mi? Bu mu? Bu mu? Arkadaşlar, ben bu arada Coin Darry'yi biriktiriyorum. Şuradan gelip Coin Darry'yi bir tıkla satın alacağım. Elmasımı da onu alacağım. Şimdi. Oğlum niye bot açtım? Lan ya. Tamam. Hazırız. O dur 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 dur. Elim terledi. Sileyim. Harika. Elim. Lan oğlum altın 3 Darry'ye bulaştın sen. Gel gel. Lan niye dislike attım ben? Arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum. Taktiklerim var Darry'de. Şimdi bir ulti vur. Öldür. Geri. Geri darbe. Aksesuar. Dur. Köşeye sıkıştırana kadar. Gel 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 gel. Bitti. 20 saniyede bir ultimi doldurdum. İyi. İyi bir şey. Darryl çok yakından vuran bir karakter olduğu için uzaktan uzaktan böyle kaçmalısınız. Canınız dolunca Darry'ye saldırmalısınız. Hop. Şu şekilde gir gir içine. Öldüm ya. Of. Neyse, hiper şarjı kullanmadım iyi ki. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Ya nasıl? Of. Ultisiz ben oynayamıyorum işte Darry'ye. Darryl ultili bir karakter. Darry'nin ultisiz oynayamazsınız arkadaşlar. Ya gel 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 gel. Gel. Darryl kralına vs mi atmak istedin ha? Al Darryl kralına vs mi attıracaksın ha? Bay bay. Sadece kaçarsam oynayamam. Of of ya, canım dolmuyor ki benim de. Canım dolmuyor. Game over diyeceğim. Şu şekilde. Böyle dibine gireceğim. Kaç. Kaç. Canım dolsun kaç. Canım ya bu ne ya? Oo, oo, benim can dolmuyor ya. Uf, gel lan, gel lan. Gel, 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 gel. Bu ne ya? Bu nasıl oyun ya? Vallahi canım dolmuyor. Vallahi bekle, bekle. Nasıl oyundur ya? Lan. %50 daha hızlı doldur ya Allah aşkına. Mal oyun.
Shelly birincisi çıktı kardeşimiz. Shelly ve Colt dünya birincisi çıktı. Darry'de ben çıkamadım. Hemen. Gel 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 gel. Ya oha! Yuh. Vallahi saymıyorum. Ben bu oyunu sevmiyorum. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı sevmiyorum bakın. Sevmiyorum. İmparator YTB kadar değilim ben. Yani öyle. O kadar da oynayamıyorum yani. Tamam. Bak o kabul de. Brawl Stars'ı sevmeden oynuyorum yani. Ünlü bir oyun. Yani güzel bir oyun. Fakat yani oyuncular çok çok çok, bak konuşamıyorum ya kaybedeceğim diye. Neyse kaybettim. Bak çok toksik davranıyorlar diye yani oynayamıyorum ben. Cidden ve bunu yani ben çok büyük bir yani adaletsizlik gibi sayıyorum. Ya oğlum gel gel gel. Ya. Oğlum kaçarak oynuyorum vallahi hep. Vallahi Raan adam akıllı bir dibime gir saldır. Gel saldır. Heh. Kaç kaç gir anca. Kaç gir anca. Anca kaçıp giriyorsun. Vallahi Raan. Vallahi anca kaçıp giremezsin Darryl ile. Kaybettim bu arada ben eminim. Bak, bir kill aldım mı? Bir kill aldım mı yeter bana. Bir kill yeter de artar bana. Şu anda. Ha ben de kaçarım. Al al lan. Al lan ben de kaçarım. Al. Al. Al sen. Al sadece sen mi kaçıyorsun lan? Al. Ya yürü git. Lan yürü git. Gel bakayım. Ha. Şimdi küfredeceğim de. Lan. Ya ne oluyor? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hay. Hay ben böyle oyunun ben böyle işe. Ben cidden Brawl Stars'ı bırakmak istiyorum. Niye hazır verdim ya? Of. Elim çok terledi. Elimi bir silemiyorum ya. Of, elim bir terlemese. Of, aynı anda iki video çekmesi de zor ha. Valla bazı oyuncular bilgisayardan oynuyor. Cidden tebrikler yani. Ben mobilden oynayamıyorum. Evet, Supercell benim Brawl Stars hesabımı silmeni talep ediyorum. Ben cidden kanalı bırakacağım böyle giderse. Brawl Stars kanalı falan açmayacağım bir daha. Bu arada arkadaşlar cidden galiba bu son vs videom olabilir. Tamam. Full kaçacağım. Full kaçacağım.
Allah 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 Allah. Hayır, ne yaptım ben? Ya ben malım. Ben vallahi malım. Vallahi malım ben. Ya canım dolmuyor ya. İnanmıyorum. Heh, dol. Dol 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 dol. Kendimi savunamıyorum. Ya bir yürü git ya. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Hoş. Ölmeyeceğim. Ölürsem oyun biter. Allah, ölürsem kaybederim. Hay ben işin. Anladınız siz ne diyeceğimi. Şuraya GG'ye basacağım. GG'ye basacağım. Dibine gireceğim senin de. Vallahi Ryan kızdırıyorsun beni ya. Gel. Oha ya. Menzile giriyor. Menzil yetmiyor. Yuh. Vallahi yuh diyorum ya. Ben böyle oyunun içine et diyorum ya. Gel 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 gel. Vallahi gel. Vallahi Rahan gel. Vallahi Rahan gel artık. Bıktım bıktım. Arkadaşlar ben oyunu bırakıyorum. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Al oyunu bırakıyorum. Allah'ım oyunu bırakıyorum. Ya. Vallahi Rahan ben bu sefer seni öldüreceğim. Vallahi gel Rahan gel gel gel. Gel. Hayır, tableti atıyorum. Tableti atıyorum. Oynamıyorum ben. Oynamıyorum ben. Tableti atıyorum. Yürü git. Lan oğlum toksiklik yapma. Vallahi Rahan toksiksin ha. Bunlara bakıyorum. Ben spreylerimi düzenlemeyi unuttum. Bu mesela çok gereksiz bir sprey. Kullanmıyorum, etmiyorum. Buraya bunu koyacağım. Buraya bu. Buraya bu. Buraya bu. Tamam oldu. Bir şey yapacağım. Oha, Turan'ı da çalmış. Ba ba ba. Ba ba ba. Hayır. Hay ben oynayacağım oyunun ya. Hay ben oynayacağım oyunun içine edeyim ya. Burada. Burada arkadaşlar Turan'daki normal Darryl ile ben hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Artık şeytanlaştım. Burada bak Ran yazıyorsun yani. Bak görüyorum. Gruba falan yazıp dalga geçiyorsun benimle, görüyorum. Bak mal sanma sen beni. Elim de çok terledi ya. Uf. Ya videonun başından beri elim bana yok. Lan sen kimsin Rahan'a da? Uf, aklımı kaçırdım Roblox yüzünden. Rahan'ı Roblox'ta koruyoruz biri dalırsa. Şimdi aklımı kaçırmaya başladım işte o yüzden. Şu anda iyi ki ölmüyoruz. Çek. O hiper şarj partisi. Gel Rahan gel gel.
Bu arada Turan, ben sana Roblox Parti'den yazdım. Cidden çok güzel bir şey çıkarsa ben videoya alacağım onun açılışını. O kutunun açılışını ben videoya alacağım. Çok büyük bir kutu. Ve %1 şansla, %0,1 şansla falan çıkıyor. Yani sana özelden yazdığım kutu çok özel bir kutu. Gökkuşağı bir de onun. Gel gel gel. Oha ya, ultideyken de ölme ya. Keşke daha çok sık oynasam Darryl'i. Keşke daha sık Darryl oynasaydım. Hayır! Turan ölme. Turan ölürsen kaybederdik. Benim Darryl'in canı daha mı çok azalıyor? Anlamıyorum. Benim Darryl'in cidden canı daha çok azalıyor. Ben... Aferin Turan. En azından kazandık. Ha, cupcake. Cupcake düştü, yiyelim. Turan tebrikler. Tebrik ediyorum. Şimdi ooo. Botlar vs. Bot vs. Tamam. Botlarla vs. Botlarla vs atacağız. Aç botu. Aç botu deneyelim. 3 Colt. 3 Colt vs. 3 Colt vs 3 Colt. Ya oha. Sen ya oğlum Colt vs'den bıktım bıktım. Colt oynamıyorum ben. Turan anla. Rahan anla artık, ben Colt sevmiyorum. Oynamıyorum. Burada ben yanlış kostümle girdim. Maymunla girdim. Yerine ben de yakışıklı Colt'u deneyeceğim ya. Bu ne yakışıklı? Tipsiz bence ya. Yumurta kafalı Colt. Colt'un adı bence yumurta kafalı olmalı bu kostümün. Helal Turan. Arkadaşlar bir tane maçta arkadaşımla Colt oynarken ama ben çok gaza gelmiştim böyle. Maymun ormanda diye şarkı söylüyorum. Var ya. Yıldız oyuncu olmuştum o maç. Çok güzeldi. <clears throat> Turan öldü. Turan ölecek. Vallahi da öldü. Şu altın mermimi attım. Pardon, gümüş. Ya kurşun mermimi günüm. Ya benim Colt nereye oynuyor?
Harika. 3 saniyeliğinde aktif oluyor bu arada o kalkan. Haberin olsun Rahan. Neyse biraz da Colt yeteneğim varmış en azından. Şöyle. Bu arada Turan, Rahan size söylüyorum. Az önce Roblox'ta oynadığınız oyun bir çakma. Teardown diye bir oyunun çakması. Teardown'un çakması. Haberiniz olsun. Şöyle harikasın. Ben onu sıkıştırdım, sen öldürdün. Harika. Gel Rahan hadi. Ne mermi değmedi. Vallahi diyorum mermi değmedi. Vallahi diyorum. Aha kaybettik. Ne? Ya 2 saniye yeterdi bana. 2 saniye. Hay ben böyle oyun. Oğlum bot vs mi atacağız? Ne yapacağız? Bir söyle. Ne gireceksin? Ha? Ne gireceksin? Ne gireceksin? Söyle. Oo, yok benim bro'm kötü. Oo çok üzüldüm. Ya oo arkadaşlar. Ben burada şu anda kazanırsam cidden yani kazanırsam çok yani şaşırırım. Benim bro'm çok kötü. Lan hangi aksesuar alacağım bile bilmiyorum. Oyunu bıraktıracak hamle. Lan Turan niye oyunu seç? Benim çok kötü ya. Ya benim Brock çok kötü. Cidden kupasını gördünüz. 4 seviye bıraktım ben bro. Oynamıyorum etmiyorum. Hadi birazcık oynamayı deneyeceğim. Hani Brock kötü bir karakter. Ben hiç sevmiyorum. Oha ya sıyırdı. Ya, önceki maçta Colt'un mermisi bana değmese de saydı. Burada sıyırınca saymıyor. Gel lan. Vallahi gel. Oğlum. Oo geç saydı. Keşke geç saymasaydı. Şöyle taktik uygulayacağım.
Selamun aleyküm. Oha! Oto senin ben vuracağın yere tüküreyim. Ben kendi oto atacağım yere tüküreyim ya. Şöyle yak oraları. Benim internetin gitmesi olası birazcık. Vallahi helal Turan sana. Ben hiç Brock oynayamam, haberiniz olsun. 30. kez söylüyorum. Ben Brock oynamayı bir yıl önce bıraktım. Ben bir yıldır Brock oynamıyorum. Niye atladım ben? Neyse, mermiden kaçardım. Atsa. Şöyle. İlk defa ulti dolduruyorum bu Ya öldür beni. Öldür. Vallahi her yere rastgele oto atarım. Arkadaşlar ben oyunu bırakıyorum ya. Brock'la ilk defa ulti atıyorum. Onu da kaçırıyorum. Ya öldür beni. Öldür. Hayatımda bir daha Brock oynamayacağım ben. Vallahi bir daha da Brock oynamam ben. Vallahi rastgele seçerim. Evet, Ran gene gibi bir karakter seçmez umarım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada cidden abone olmayanın yatağının altına cin girsin. Tamam mı? Cin girsin. Şey de olsun mu? Abi lütfen şey. Abi ne olur şeydi ya. Oo. Ha, ben şeydi çok seviyorum ya. Of. İyi ya, iyi. Rico da sevmiyorum o kadar. Bu kostüm benim uğurlu kostüm ya. Uğurlu gün kostüm benim bu. Evet. Şöyle ters oynayacağım. Tersime gideceğim. Ama aranızdaki en iyi kostüm bende mi lan? Yok, o kadar da değil ya. Neyse. Birazcık oynamayı denerim. Ha gel. O aksesuar bende de var ki. Harika. Benim Rico'm iyi. Doğru ya. Benim Rico'm iyiydi. Unutmuşum. Ben Rico oynamıyorum ama iyi oynuyorum.
Allah! Yanlışlıkla aksesuar attım. Şu anda ilerideyiz. Cidden Rico'yu sevmeye başladım ha artık. Oha ya. Kaç canla kaçırdım ya. Of. Bir kez öldüm, oyun bitti sayılır. Oğlum hiper şarjın attın da ultin var mı? Varmış. Ne? Ya ben ama öldürecektim. Burada benim kostümün dış görünüşü berbat gözüktü. Dışında hacker gibi gözüküyor. Allah Allah, çok yanlış yaptım. Ya gibi oynadım. Şu anda gibi hissediyorum kendimi. Gibiyim zaten. Yani kendimi ok gibi hissediyorum. Ben niye random attım? Bak bu sefer şey, bu sefer şey, bu sefer gelin. Gelin lan Grom vs. Gelin. Gel Grom vs. Yani bu tur Grom olsun. Bu tur Grom olsun lütfen. Ya hay Allah'ım Edgar'ına. Uf, bir beni dinlesen. Arkadaşlar bu arada yakında kazıyı açacağım. Olsun. Lan dur ya, yanlış aksesuar almayayım. Burada değil. Bu değil. Böyle. Hazır. Ram bu arada bu videoyu izlersen, dalga geçersen seni öldürürüm ha. Selamun aleyküm. Merhaba. Tamam. Bu sefer canını düşür. Bak Turan. Canını düşür. Atak öldür. Atakta öldür yapacağız, tamam mı? Allah! Ne? Menzili o kadar değil Edgar'ın. Yuh! Rahan hile açmış. Rahan sen hayrola hile açıyorsun? Oğlum Edgar'ın menzili o kadar uzun değil.
Lan Rahan, sen hile mi açıyorsun? Ya Rahan hocam hile Rahan. Oha Rahan. Rahan hile. Rahan hile. Rahan hileydi. Gördüm, 3 kez arda arda ulti atamaz bir Edgar. Gördüm. 3 kez Edgar arda arda ulti atamaz Rahan hile. Rahan hile. O Rahan hile açma. Arkadaşlar yorumlarda söyleyin. Rahan hile mi değil mi? Arda arda bir Edgar 3 kere ulti atamaz. Brawl Stars tarihinde böyle bir olay yaşanmadı. Oh, oh, oh. Oha. Rahan bu arada arda arda ulti atmasının hile falan olması gerekiyor normalde, yoksa imkansız sayılır. 3 kere arda arda ulti atmak bir karakterle. Gel Rahan. Ya vallahi Rahan gel. Gel. Gel vallahi Rahan gel. Vallahi Rahan gel, beni kızdır. Oha. Oğlum Edgar'ın menzilinin dışına çıkıyoruz vallahi. Ben oyundan çıkmak istiyorum. Son maçta bu şey de olmazsa videoyu kapatırım ha. Vallahi kapatırım. Ne olur ya. Please. Please. Hay Mortis'ine. Bundan sonra ben gidiyorum. Vallahi bir daha galiba atmayacağım. Ya Rahan anla artık, anla lan. Bir turda şeyde oynayalım ya. Oldu. Tamam. Ya o aksesuarı seçme. Ben bu aksesuarı seçmem. Ben bu arada Mortis'te kötü oynar mıyım hiç bilmem. Hiper şarjı var ama şu anda sıkıntıyım ben. Cidden Gala Mortis niye oynuyor? Bence Gala Mortis bence şu anda yani üçümüzün de kostümü iyi değil. Oğlum niye? Niye seçmedin lan? Bu arada birisi 1600 vurdu. Nasıl oldu? Selamun aleyküm Rahan. Ne? Hayır! Oha! 3 kez arda arda 2.
Tamam ol. Oğlum niye ultini boşuna attın? İnternet. Kaşınma. Yalan, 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 yalan. Yalan. Oh. Kudra kuturdur. Kudra kuturdu. Kudra kudurdur. Ey, lan konuşam. Kudra kudurtur. Ben de kudurur. Allah! Oy, gaza geldim be. Kaç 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 kaç. Kaçma challenge. Tamam. Ben Mortis'e alışayım. Tamam. Sıkıntı değil. Oha. Çok coştuk şu anda. Niye dislike atıyorum ben bilmiyorum. Ne? Ya benim cephane. Benim cephane gibi. Oo. Oha! Vallahi haksızlık var. Hasar vermiş de en çok kill de ben aldım ya. Bu ne? Bu ne? Oynamıyorum, oynamıyorum. Bu ne? Oğlum bu sefer şey de olmazsa vallahi çıldırırım ha. Ya şey seç ya da oyundan çık. Vallahi şey de olmazsa oyundan çıkacağım. Yok kardeşim, ben bir gibi gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Başta söylediğim gibi yani şöyle havamda atayım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Yani şu anda burada eğer abone olmazsanız yatağınızın altına cin girecek, abone olun. Abone olmayanı döverim ona göre. Bay bay.